İyi günler değerli izleyiciler. Bugün özellikle anlatmak istediğim bir konu var. Dünkü sohbetin hemen başında söylemiştim. Sabah aslında sıcağı sıcağına gelmişti. İşte, e, Selahattin Demirtaş'ın attığı tweet'ten itibaren işte, e, P K K'ya karşı kimyasal silah kullanılıp kullanılmadığı konusunda. Şimdi e, tabii iş tatsız bir hale e, geliyor ister istemez. Çünkü Türk Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı e, bana göre ya sanki üstüne vazife mi bilmiyorum ama e, P K K'nın olduğu iddia edilen bir kanalda bunu söylemesi bana göre büyük bir yanlış. Yani aslında e, gerçek olsa bile yani ya da buna benzer bir şey başka türlü yapılmış olsa bile gidip orada konuştuğunuz zaman e, yanlış oluyor. Ben e, özellikle e, kamu kimliği olan kişilerin bu P K K ile ya da bir takım terör örgütleriyle ilgili e, olduğu bilinen ya da en azından bu iddiaların yoğun olduğu e, söylenen kanallara e, çıkmamaları gerektiğine inanıyorum. E, çünkü böyle bir e, ihtiyaçları yok. Kurumsal kimlikleri var ve bu kurumsal kimlikleriyle zaten rahatlıkla hemen her televizyona çıkabilecekleri gibi basın toplantısı yaptıkları zaman da mutlaka ilgi göreceklerdir. Yani bazı konuları ille gidip e, P K K'nın ya da işte FETÖ dedikleri cemaatin e, kişileriyle falan yapmak e, bana son derece yanlış geliyor. Bu açıdan bakınca Türk Tabipler Birliği Başkanı o makamda kalmalı mı diye düşünmeye başladım. Çünkü bu ilk defa olmuyor. Şimdi sıkıntı şurada bakın, bazı şeyler doğru olabilir mi? Olabilir. Ya da e, bu kişilerin söyledikleri pek çok şey aslında doğru ve söylenmesi gereken ya da başka insanlar tarafından pek söylenemeyen, çekinilen, korkulan konular olabilir. Ama bunu bu şekilde göstere göstere yaptığınız zaman e, kaybeden siz oluyorsunuz. Eğer bir kimyasal silah iddiası varsa bunu bir P K K'nın kanalında çıkıp da valla ben görüntüleri izledim, işte e, sinir sistemini e, donduran bir e, gaz kullanıldığına ikna oldum falan dediğiniz zaman e, sizi orada tutmazlar, açık söyleyeyim. Ya da e, sizin bu söylediklerinize yönelik e, yapılacak saldırılara karşı destek kolay kolay bulamazsınız. Yani bunlar bana göre büyük hata. Bunu çıkın basın toplantısı yapın bakın. O zaman korkmadan yapabilirsiniz. Hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidip orada bile talepte bulunabilirsiniz. Yani burada bunu açıklayacağız diye. Ama P K K kanalında yaparsanız işte o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ee, bugün bu iktidarın e, Türkiye'ye verdiği zararları gören ve bu iktidarın mutlaka gitmesi gerektiğine inanan pek çok kişi hem demoralize oluyor hem de e, Ağır saldırı altında kalıyor. Çünkü e, sonuç olarak sarayın propaganda e, olanakları çok daha yüksek. Bir kere binlerce maaşlı elemanı var. Sadece bu konuda saldırsınlar, insanları karalasınlar, linç etsinler diye beslenen, e, paraya boğulan insanları var. E şimdi onunla baş edemezsiniz. Yani e, öyle olunca da e, bütün e, muhalif kesimde de ağır zarar vermiş oluyor. Şimdi eğer şöyle baktığım zaman mesela en mantıklı çıkışı gene hapisteki Selahattin Demirtaş yapıyor. Çünkü bu iddiaların üst üste gelmesi üzerine hapishaneden bir işte avukatları aracılığıyla, tabii telefonu yok ama bir tweet atıyor ve diyor ki yani bu tür iddialar var, bu soruşturulmalı. Şimdi aynı sözü ben de rahatlıkla söylerim. Eğer böyle bir şey varsa elbette soruşturulmalı. Yani bugün e, dün e, size söyledim, e, yani Milli Savunma Bakanlığı, efendim işte Dışişleri Bakanlığı falan bir açıklama yapmadan önce A K P sözcüsünün çıkıp konuşması zaten devletin nasıl yönetildiğini gösteriyor. Çadır devletine dönmüşüz. Yani bir parti e, devleti e, bir şey olduğu zaman parti üstleniyor yani. Bana söyleyemezsin falan diye. Ben de onu eleştirdim, hala da eleştirmeye devam ederim. Olmaz öyle şey. Yani orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ya da Milli Savunma Bakanlığı'nın öncelikle açıklama yapması gerekirken hemen parti sözcüsünün çıkıp da bu yalandır demesi bile ben de mesela şüphe uyandırıyor. Ulan sen niye çıktın diye. Sonuç olarak eğer böyle bir şey varsa bu mutlaka konuşulmalı. Ama bunun yeri ve zamanı iyi değerlendirilmeli. Çünkü bu e, sıradan bir iddia değil. Bakın kimyasal silah bütün dünyada suç kabul ediliyor. Ve hatta o yani bu suçun e, en iğrenç suçlardan biri olarak da kabul ediliyor. Çünkü e, hani şey olarak bakarsanız, insan öldürmek olarak bakarsanız, yani o füzeleri atmak, İHA'ları, SİHA'larla bombalamakla gaz arasında ne fark var? O ayrı bir tartışma konusu zaten dünyada da konuşuluyor. Ama burada e, işte diyorum ya, yani öldürme biçiminin bile e, daha e, en azından düzgün olması mı talep ediliyor nedir dünyada? Yani e, kimyasal silah kullanmak hakikaten çok iğrenç bir suç. E şimdi bunu Türkiye'ye söylerseniz, Türkiye bunu yapıyor dediğiniz zaman bunun çok sağlam olması lazım. Ben de görüyorum. Uzun zamandır görüyorum. Yani ilk defa değil. Ha, bunları ama dile getirmeyiz. Yani getirmezken birinden korkudan falan değil. Bunun saptanması lazım. Bakın daha önce Saddam, e, Saddam diyorum, Esad e, kimyasal silah kullanıyor diye Türk basında haberler çıktı. Hemen coştular saray medyası, işte Esad görüyor musunuz insanları böyle öldürüyor. Sonra anlaşıldı ki bunu kullanan Esad falan değil, bizzat IŞİD, dinci terör örgütü ve işte Esad'a karşı sözde direnen Suriye bilmem ne ordusu. Fakat daha vahim bir şey çıktı arkadan. O sarin gazı kullanılmıştı. Onun Türkiye'den gittiği, Türkiye'den satıldığı. E şimdi bir kimyasal maddenin Türkiye'den geçip Suriye'de kullanılması bile zaten facia bir durum. Ama e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, ben kanaatımı dün de söyledim, E, kimyasal silah kullanacağına inanmıyorum. Çünkü buna bir gerek yok. Yani çok rahatlıkla zaten imha edebiliyor. Ayrıca hani e, niye kimyasal silah kullansın ki? Zaten F on altıları kaldırıyor, ağır bombardıman yapıyorlar. Ondan sonra da işte MİT diyor ki o mağarada on kişi vardı. Tamam yazın on tane ölü. İşte bu mağarada yüz kişi vardı. Tamam yazın yüz ölü diye. Zaten hani e, bir şey sakınması yok zaten bizim e, silahlı kuvvetlerin e, o konuda bir endişesi yok. Yani ya işte ağır bombardıman mı yapıyoruz, F on altı kullanıyoruz falan. Hiç öyle bir şey yok. Tam tersi müthiş övünme e, durumundalar yani. Böyle vurduk, şöyle vurduk, şu kadar adam öldürdük falan. O yüzden yani gaz kullanmasına gerek yok. Ha, bir tek şeyle kullanılır. İşte NATO filan hani böyle bir silah deniyor. Hani sen burada deneyiver der mi? Valla o bile çok uzak ihtimal. Ama yine söylüyorum, kimyasal silah konusundaki iddiaları e, ulu orta e, yapmamak lazım. Sağlam delil olmadıkça. En azından Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi. Ben hapisteyim, bana duyumlar geliyor. İşte bir görüntü izledim. Ya bunun ön, incelenmesi lazım. Şimdi böyle bir inceleme yapılmıyor ama bütün siyasetçiler, yani saraya bağlı bütün siyasetçiler ve devlet memurları işte yalandır diye ayağa kalkıyorlar. E, umuyorum, diliyorum Türkiye bu konuda bir e, başı sıkıntıya girmesin. Çünkü dış kaynaklarda bu iddiaları öne sürmek çok daha kolay biliyorsunuz. Yani Alman medyasında, İngiliz medyasında, Fransız medyasında, e, P K K'da e, ne bileyim işte belki Türkiye'den pek haz etmeyenler de çok etkinler. Yani rahatlıkla bu tür haberler fazla irdelenmeden en azından Türkiye silah kullandı iddiası diye Batı basınında yer alır. Ha, ne olur? Doğru olmasa bile e, Türkiye'nin bu konuda hiç inandırıcılığı olmadığı için Türkiye'ye Avrupa'da falan ya da Avrupa Birliği ülkelerinde, NATO ülkelerinde güvenen hiç kimse kalmadığı için kamuoyları da dahil Türkiye ile ilgili böyle bir iddia bizim için en azından sıkıntı yaratır. Ulan bunu da mı yapıyorlar şeklinde en azından itibar sarsıcı ya da daha da beter bir hale gelir. Şimdi e, tabii ne oluyor? E, dün e, Fakıbaba'nın istifası, e, ben sabah yayındayken henüz yoktu. Onun için tabii konuşamadık. Akşam e, Flash'ta, e, Flash Haber'de konuştuk ama şimdi e, <laughs> bugün baktım saray medyasında e, Fakıbaba yok. Yani Hürriyet'in birinci sayfasında yok mesela. Sabah şeysinde hiç yok. E, Türkiye Gazetesi şöyle küçücük gördüm. O da şey, Fakıbaba istifa etti. Yani oğlum yani niye koyuyorsunuz o zaman haberi? Yani Fakıbaba A K P'den istifa etti. Altına demişler A K P'den ve milletvekiliğinden de istifa etti falan diye. Şimdi <clears throat> tabii onun istifası RTÜK dengelerini değiştirdi herhalde. Yalnız benim esas şeyim ne? Fakıbaba etti. Ahmet Hakan hemen e, boklamış tabii. Diyor ki ya Fakıbaba zaten diyor haz ettiğim bir adam değildir diyor. Siyaseti bir öyle bir böyle filan. Hayır, Fakıbaba öyle değil. Fakıbaba Kendine has bir ahlak ve namus anlayışı var. Bunun aksini gördüğü zaman A K P, M K P falan dinlemiyor yani. İşte yani İYİ Parti'ye geldi. Hani altı ay sonra İYİ Parti'de ya arkadaş burada çok ahlaksız adam var diyebilir mi? Diyebilir. Yani o onun şeyi e, garantisi yok. Ama Fakıbaba e, sembol olarak tabii çok önemli. A K P için büyük kayıptır. Şöyle büyük kayıp. Yani bir e, ahlak timsali olarak sevilen bir isim. Bir de hani en azından bölgesel gücü olan bir adam. Öyle ki daha önce yerel seçimlerde e, Tayyip Erdoğan hani çok şey ya, ben Fakıbaba'ya muhtaç olacağız kardeşim. Biz dedi oraya ceket koysak seçeriz dedi. Çünkü Kahramanmaraş. Yani orada öyle herkes A K P'li yani, başka şeyleri yok ki yani, ne yapsınlar adamlar. Ama ben dedi ceketimi koysam nasıl seçilir? Kimmiş Fakıbaba dedi. Fakıbaba dedi ki yok dedi, ben varım burada dedi. O da aday oldu. <laughs> Açık ara kazanıverdi. Zaten ondan sonra gittiler yalvar yakar aldı. Şimdi böyle bir adamın gelmesi e, tabii sarsıcı. Şimdi dedikodular var. Birkaç A K P milletvekili daha var diye. Onlar da büyük ihtimalle İYİ Parti'ye geçme ihtimalleri var. <clears throat> Bakalım göreceğiz. Bu arada e, anketler e, ilginç. E, saray medyası dün de biraz söyledim ama bugün bakıyorum hakikaten artık böyle coşmuş, coşuyorlar. E ben artık fark kapanıyor mesela. Bugün gördüm bir tanesi fark üçe indi, üçe düştü diye. Şimdi İYİ Parti ile şeyin oyunu topluyor, C H P'nin oyunu. Bir de M H P ile şeyi topluyor, ne derler, e, A K P'yi topluyor. İşte onların toplamı kırk diyor, öbürü de kırk üç diyor. E, geri kalanları ne yapıyorsun? H D P var. E, on buçuk on bir H D P var. <laughs> Bir de diğer partiler var, sol blok var. Yani bunları muhalefetten saymıyor. Bloklar arası yani şey Millet İttifakı, Cumhur İttifakı. Bakın bir şey dikkatimi çekti. Mesela Ahmet Davutoğlu e, Millet İttifakı falan demiyor. Altılı masa diyor. E, geçen akşam Flash Haber'deyken bir iki seferde düzeltti. Yani Millet İttifakı da altılı masa dedi. Yani ittifak gibi kabul etmiyorlar. Çünkü niye? Seçime başka türlü girecekler. Aday belirlemede ortaklık var. Yoksa ve o adayın e, kazanması halindeki yeni yapı, ilk hükümet yapısı konusunda bir protokol yapılacak. Ondan sonra mecliste herkes demokrasiye geçildiği zaman kim ne kadar güçlüyse o oranda temsil edecek, edilecek zaten. Onun için e, yani şeylere aldırmayın. Ben gerçi aralığa kadar bakmama kararındayım. Yani şöyle bakmama kararındayım. Fazla ciddiye almayacağım. Çünkü e, işte aylardır gidiyor gidiyor aşağı yukarı aynı. Ama şimdi bir işte dediğim gibi bitik anlandı e, bir şekilde galiba e, saray medyasının. Yani toparlanıyor. Tayyip Erdoğan toparlıyor. İşte dış politikadaki ataklar, işte dünya lideri, işte böyle paralar da dağıtılacak, toparlıyor. Ama dün size uzun uzun anlattım. Yani o paraları dağıtarak Sonucu alamayacaklar kardeşim. Yani milletin cebine para koyarak anlık sorunu çözersin. Bir de millet artık o kadar salak değil. Yani cebime para girdi, oh oh vah vah tamam Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim der mi? Şunu görüyoruz. Ee, ne kadar zorlarlarsa zorlasınlar son anketlerde şunu gösteriyor ki böyle bir e, A K P'de toparlanma falanmış gibi laflar yok. E işte ineceği yerlere gelmiş. Daha da aşağı inebilir diyorum. Evet, şimdi e, son olarak da şey söyleyeyim. E, <clears throat> Cumartesi pazar biliyorsunuz soru cevap yapıyoruz. Çok güzel sorular geliyor. Sizlerden iki konuda ricam var. Yani bir e, bu e, sohbetleri, bu konuşmaları lütfen izleyin ve beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yani bunu bütün YouTube kullananlar söylüyorlar. En çok izlenenler de dahil, hatta en başta söylüyorlar biliyorsunuz. Aman beğeniye bir şey yapmayın. Çünkü o YouTube algoritması e, açısından bize çok yarar sağlayan bir şey. Ama ben dinlenmesini, e, daha çok yayılmasını e, arzuluyorum. Neden benim çok pek çok söylediğimi e, söyleyen pek yok. Onu söyleyeyim yani efendim. Hani bu bir yarış, şununla bununla yarışma değil. Yani söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. E, bu iki şey diyeceğim. Biri bu hafta sonu sohbetleri, yani soru cevaplarda <clears throat> hakikaten çok bilgi de vermeye çalışıyorum. Çünkü mesela işte bugünkü sohbette ne diyorum? <clears throat> İki konuyu konuşuyoruz gidiyor. Hayır, orada öyle olmuyor. Kısa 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 pek çok değişik konuda adlı oluyor. Onun için seyretmenizi tavsiye ediyorum. Bir de akşamları Flash Haber'deki e, yorumlardan seçmeleri gece koyuyoruz. O da anlık günlük yorumlar için, yani hemen akşam üzeri, öğleden sonra ya da gece oluşmuş e, bir takım gelişmelere karşı hemen sıcağı sıcağına yorumlar açısından sizlere de faydalı olacağını düşünüyorum diyorum. Ve cumartesi, pazar, yarın ve e, pazar günü soru cevapları e, hazırlayacağız. E, onları banda çekerek yapıyorum tabii. E, çünkü sorulara çalışmak lazım, ne diyeceğiz. Onları da yarın hazırlıyorum. Yarın ilki yayınlanacak. Ondan sonra da pazar, pazar günü e, canlı, bu tür canlı yayında için pazartesi görüşmek üzere diyorum. Bir de shortları da izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Onlar da çok anlık kısa kısa yorumlardan oluşuyor. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.